Konferans salonumuzun açılışına, açılışına e, aramızdan korona sebebiyle ayrılan e, Feridun Çalışkan e, öğretmenimizin ismini verdik. Hayır, e, açılış için arz ederim.
Allah rahmet eylesin. Peki, hayırlı uğurlu olsun. Bak en azından ayağı sakat olanların da rahat çıkabileceği bir platform olur. Evet. Benim gibi ihtiyarlara uygun. Seninki yine sağlam. Bunda parla bir <laughs> Biz makas kesmiyor dersek külfet olur hocam.
<laughs> Evet, öğrencilerimizin çalışmaları.
Öğrencilerimizin değil mi? Hocam, ee, yapabiliriz.
Sadece atık malzemelerden, plastik, cam,
Gazete.
kağıt.
Seydan Hocam. Seydan Hocam.
Hocam hızlıca geçelim de biz.
E, dolap vardı.
Güzel bir çalışma.
Buraya da okulumuzda evet, uzun yıllar görev yapan Ayhan Erkılıç ismini vermek istedik.
Ne güzel. İnşallah. Allah rahmet eylesin.
Açılış için.
İnşallah ismi burada çocuklarımızın zihinlerinde de yer eder.
Başkan Bey makasları takip ediyor.
Evet.
Burası öğretmenler odası.
Yok.
Sosyal medyadan arkadaşlar bir kampanya yaptılar.
Alo. Hasan Bey duyuyor musun?
bin beş yüz tane kitap gelmiş, tanımadığımız bilmediğimiz. Evet.
Yeniden anlatalım. Gayet güzel olmuş. Çocuklarımızın aslında ders çalışabileceği birkaç set, ee, yine diğer set alımı yaptığımızda rafın birini çocuklarımızın ders çalışabileceği bir set veya E B A'ya girebilecek.
Sayın Kaymakam, Sayın gibi havzamızda görev yapan müzik öğretmenlerimizin e, Türk Halk Müziği konserinden oluşan e, müzik sınıfımız.
Bakalım.
Evet. Müdürüm buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Evet.
Müzik öğretmeni miydi? Sayın Kaymakamım
Evet.
Hani kullanmak isteyeceği.
Evet Aslan Hocam, siz söyleyin. Mesela keman.
O dediğimiz alet şuydu o.
Evet. Ha, keman.
Yani alalım dedik ya, Emrah Bey özellikle alalım diye ısrar etmişti.
Asarcık davet ediyor şimdi sizi. Aslında bir iki konser düzenleyip e, artık kendi eksiklerini kendi de tamamlayabilir. Yani bir tek keman sorun değildir, onu biz de alırız ama hani toplu halde aldığınızda en az elli altmış bin liralık masrafları çıkar. Tutuldu.
Çünkü Havza'da da sevildi. Hani e, hatta bütün okullarımızı bile hani ufak tefek eksiklerimizi de biz hallederiz. E, belki bundan yirmi yıl sonra Havza'da tanınan sanatçıların çıkmasına vesile oluruz bu şekilde.